Kocaelispor'un Vanspor'u 4-2 mağlup ettiği maçta oynadığı futbol ile alınan galibiyete katkı veren Kocaelispor'un başarılı futbolcusu İlyas Kubilay Yavuz, maçtan sonra mikrofonlarımıza maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bu anı uzun bir süredir bekliyoruz. Lideriz. İyi de oynuyoruz. 4-2'lik bir galibiyet. Neler söyleyecek?
Yani uzun süredir bir serimiz vardı. Bir Trabzon maçında talihsizlik yaşadık. Uzun süredir maç kazanıyoruz. Aslında puan tablosuna bakmadan önümüzdeki maça baka baka ilerliyoruz. Futbolumuz birbirimize oynadıkça daha çok gelişiyor. İnşallah devamını getiririz. Haftaya çok önemli bir müsabaka oynayacağız. O maçı da kazanıp inşallah serimize devam etmek istiyoruz. Desteğe gelen, bize destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Onlarla daha güçlü oluyoruz. Takımda bir rolümüz var hepimizin. Ben de biraz kimlik değiştirdim takımımızın rolünden dolayı. Daha çok mücadele etmeye çalışıyorum. Skor ve asist katkısı yapmaya çalışıyorum. Yani elimizden geldiğince takım halinde galip gelmeye çalışıyoruz. Benim gol atıp atmadığım da çok önemli değil. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Ben de keyif alıyorum saha içinde oynadığım oyundan. İnşallah devamı gelir. Hep birlikte hedefimize ulaşırız. Herkese de çok teşekkür ederim.
Kentle buluştunuz.
Evet.
Bu da büyük bir moral oldu herhalde.
Evet. İyi oldu yani şehirle birlikte, şehirle tanışma fırsatımız oldu. Takım halinde çıkmak daha önemli. Biz de fırsat buldukça şehre inmeye çalışıyoruz. Onların desteği bize iyi geliyor zaten. Yani güzel bir buluşma oldu. İnşallah tekrarlanır. Tekrar ederiz bu görüşmeyi. Bizim için iyi bir motive oldu abi.